Çok kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, Grup Başkan Vekilimiz, çok değerli milletvekillerimiz. Hakikaten bugün konu çevre olunca milletvekillerimizin katılımı üst düzeyde. Her iki bakanlığımızın çok değerli bakan yardımcıları, bürokratları, değerli çalışma arkadaşlarımız, okulumuzun çok kıymetli öğretmenleri ve kendilerini ekranda görmek için can atan sevgili öğrenciler, Milli Eğitim Bakanlığı ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından başlatılan Çevre Dostu 1000 Okul Projesi'nin tanıtım toplantısına hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Biraz önce Sayın Bakanımız Green Matrix'ten bahsetti. Burada benim mütevazi bir katkım var Green Matrix'le ilgili. O anım depreşti. <clears throat> Zonguldak'ta Zonguldak Karaelmas Üniversitesi'nin rektörüyken aslında Green Matrix'i Türkiye'ye getiren bendim. Tanıtımını yapan ve Zonguldak Karaelmas Üniversitesi ben ÖSYM Başkanlığı'na geçene kadar Green Matrix'te üniversiteler arasında Türkiye birincisiydi. Şimdi bu çevre bilincinin tabii bizden sonra başka üniversiteler, İstanbul Teknik Üniversitesi aldı ve devam ettiriyor. Konulmuş olan hedefin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani çevre bilincinin eğitimin tüm kademelerinde, sadece okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise değil, yüksek öğretimde de aynı duyarlılıkla devam etmesi, ülkemizin çevre dostu bir ülke olması bağlamında çok kıymetli bir adım olacak. Çünkü gençlerimizin, öğrencilerimizin en fazla vakit geçirdikleri yerler okullar. Dolayısıyla okulda çevre dostu bir iklim, nasıl sıfır şiddet, şiddete sıfır tolerans bağlamında sıfır şiddet iklimi tesis etmeye çalışıyorsak, sıfır atık iklimini de okullarımıza teşmil etmemiz, yaymamız hakikaten çok uzun vadeli yatırım olacağını düşünüyorum. Ben öncelikle bu projeye desteklerinden dolayı Çevre ve Şehircilik ve İklim Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, değerli çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ederim. Bahsettiği gibi Antalya'daki o uluslararası toplantıda karate karate kaplumbağalarının denize salıverilmesi sürecinde bizleri de o sürece dahil etti Sayın Bakanımız. Orada bir sürü konuyu mütalaa etme imkanımız oldu. Ve çok hızlı bir şekilde çevre bilinciyle ilgili adım atabilme imkanımız oldu. İlk adımı Sayın Bakanımızın bahsettiği 2015 yılından beri 7. ve 8. sınıflarda ortaokulda okutulan seçmeli ders olarak okutulan çevre eğitimi dersinde başlattık. Öncelikle Sayın Bakanımızın bürokratlarının katkılarıyla müfredatı güncelledik ve dersin ismini de değiştirdik. Çevre eğitimi ve iklim değişikliği dersi yaptık. Sadece 7 ve 8. sınıflara değil, aynı zamanda 6. sınıfa da seçmeli ders olarak koyduk. İkinci adımı 2021-2022 eğitim öğretim yılının ara tatilinde öğretmenlerin uzaktan eğitim platformuyla eğitimlerini tamamlamak üzere geliştirmiş olduğumuz Öğretmen Bilişim Ağı ÖBA'da ilk defa çevre eğitimi ve iklim değişikliği ile ilgili öğretmenlerimize eğitim verdik. Burada da yine bakanlığımızın, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığımızın çok büyük katkısı oldu o içeriklerin oluşturulmasında. Ve zorunlu olmamasına rağmen o eğitimler 100 bine yaklaşan rakamlarda öğretmenlerimiz bu eğitimlere dahil oldular. Aslında iki bakanlık olarak el ele verdiğimiz zaman ne kadar hızlı mesafe alabileceğimizi bu iki deneyimle ortaya koymuş olduk. Şimdi buna bir yenisini ilave ediyoruz. Bizim Milli Eğitim Bakanlığı olarak Temiz Okul ve Temiz Enerji çatısı altındaki bir alt proje olan Çevre Dostu 1000 Okul projesini inşallah bugün itibariyle Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızla birlikte uygulamaya geçiriyoruz. Bu kapsamda öncelikle tüm ilçelerde en az bir tane olmak üzere 1000 okulu belirlediğimizi özellikle belirtmek istiyorum. Buradaki hedefimiz 1000 okulla sınırlı bir hedef değil. Biz Türkiye'nin tüm noktalarında çevre dostu uygulamaları yürürlüğe sokan, tüm örnekleri bünyesinde taşıyan en az bir okul olmasını istedik ki mevcut ilçelerde, mesela Ostim'de diğer okullarımız da buraya gelecekler. Öğretmenlerimiz gelecek, öğrencilerimiz gelecek, yöneticiler gelecek ve burada hangi uygulamaların yürürlüğe sokulduğunu ve bakanlığın hangi destekleri verdiklerini görecekler ve bu uygulamaları kendi okullarına aktaracaklar. Yani bizim hedefimiz 1000 okulla başlayıp 57.108 okulumuzun tamamının çevre dostu okullar olması. Onun için bu çok mütevazi bir başlangıç gibi görünse de nihai hedefi tüm eğitim sistemimizi kapsamakta. Bu proje kapsamında öncelikli olarak tüm okullarımızda güneş enerjisi panelleri kurulacak, Yağmur suyu depolama üniteleri kurulacak ve onlar bahçelerde ve diğer okulun farklı yerlerinde kullanılmaya başlanacak. Aynı zamanda 1000 okulumuzun tamamında kurmuş olduğumuz kütüphaneler sıfır atık kütüphanelerine dönüştürülecek. Yani öğrencilerimiz öğretmenleriyle birlikte evlerinde veya okullarında kullanılmayan malzemelerin nasıl yeniden kullanıma sokulduğunu deneyimleyerek onun uygulamalarıyla yüzleşecekler. Yine tanıtım filminde olduğu gibi yemekhanede, kantindeki organik atıkları kompost makinayla gübreye dönüştürerek çocuklarımız bahçelerde çiçekler, bitkiler yetiştirecekler. Ve okulu bu projenin başlangıcında öngörmediğimiz çok farklı noktalara sürekli yaşayan, çevreyle dost, sıfır atık kültürünün yaygınlaştığı okullara dönüştürecekler. Yine proje kapsamında bakanlığımızın destekleriyle bu 1000 okulun tüm yöneticilerine ve öğretmenlerine çevre bilinciyle ilgili, iklim değişikliği ile ilgili sürekli eğitimler verilecek. Ben bu projenin hakikaten ülkemiz için çok kıymetli bir proje olduğunu inanıyorum. Eğer biz çok boyutlu problemlere farklı kurum ve kuruluşlar bir araya gelerek ortak çözümler üretebilirsek hem projelerin bereketi artmakta hem de gerçekten kalıcı çözümler üretilebilmekte. İşte mütevazi başlangıçta bakanımızla birlikte başlatmış olduğumuz noktaların nerelere doğru evrildiğini, yarın da nerelere doğru evrilebileceğini görebilme açısından bu gerçekten çok önemli bir proje, önemli bir adım. Ben her iki bakanlığımızın bürokratlarına bu projeye vermiş oldukları desteklerden dolayı en içten şükranlarımı sunuyorum. Yine bu projeye başlangıcından itibaren öğretmenlerimizin eğitiminden müfredat içerik geliştirmeye kadar vermiş olduğu katkılardan dolayı çok kıymetli Bakanımız Murat Kurum Beyefendi'ye çok teşekkür ederim. İnşallah siz değerli gençlerimizin, çocuklarımızın ve değerli öğretmenlerimizin katkılarıyla bu okullarımız çok daha güzelleşecek ve eğitim öğretimin yanında toplumuna duyarlı, tasarruf kültürü olan, emeğin kıymetini bilen, çevresine dost olarak bakabilen yeni nesilleri yetiştirebileceğiz. Projenin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Emek veren tüm arkadaşlarımı kutluyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.